Taylar start hakem emrinde. Start verildi. 10 numaralı Saraf'ın incisi 3 boy kadar geç başladı koşuya. Önde kalabalık liderlik mücadelesi var. Orta kulvarda 9 numaralı Muhbir, dışarıda 5 numaralı Rüzgar Kızı öne geldiler. Onlardan 5 numaralı Rüzgar Kızı asfaltta liderliği aldı. İçeride 9 numaralı Muhbir tekrar onu yakaladı. Bir boy gelende 3. 3 numaralı Yeşilpınar var. 2 boy geride orta kulvarda 6 numaralı Sabır Çiçeği. Hemen içinde 4 numaralı Bedi Nurzade. 2 boy geride 1 numaralı Kim Tutar Kızı. Onun 2 boy gerisinde 7 numaralı Selcan Hatun. 2 boy geride orta kulvarda 2 numaralı Aydost. 3 boy kadar geride 8 numaralı Toprak Tutkusu 3 boy gerisinde 10 numaralı Saraf'ın incisi sırasıyla son viraja doğru geliniyor. 9 numaralı Muhbir önde, yarım boy gerisinde dışarıda 5 numaralı Rüzgar Kızı var. 2 boy geride orta kulvarda 3 numaralı Yeşilpınar, daha sonra içeride 4 numaralı Bedi Nurzade yarım boy kadar geride 6 numaralı Sabır Çiçeği 1,5 boy geride 7 numaralı Selcan Hatun içinde 1 numaralı Kim Tutar Kızı 1,5 boy geride 8 numaralı Toprak Tutkusu, daha sonra dışarıda 10 numaralı Saraf'ın incisi, en iç kulvarda da 2 numaralı Aydos sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 9 numaralı Muhbir yine yarım boy kadar önde, dışarıdan 5 numaralı Rüzgar Kızı, içeriden de 4 numaralı Bedi Nurzade atak yaptılar. Öndeki 3 safkanın liderlik mücadelesi asfaltla 5 numaralı Rüzgar Kızı önde, içinden tekrar 9 numaralı Muhbir en iç kulvardan 4 numaralı Bedi Nurzade, dışarıdan da şimdi 5 numaralı Rüzgar Kızı daha geriden dışarıdan 7 numaralı Selcan Hatun, aralarından da 6 numaralı Sabır Çiçeği geliyor. 7 numaralı Selcan Hatun öne geçti, içinden 6 numaralı Sabır Çiçeği bariyer dibinden Muhbir en iç kulvardan 4 numaralı Bedi Nurzade geliyorlar. 7 numaralı Selcan Hatun'un da 6 numaralı Sabır Çiçeği geliyor. 6 numaralı Sabır Çiçeği koşuyu kazanıyor. 7 numaralı Selcan Hatun koşuyu ikinci olarak tamamladı. Daha geride üçüncülük mücadelesinde 9 numaralı Muhbir ve 2 numaralı Aydost üçüncülük için potoyu birlikte geçiyor. 4 numaralı Bedi Nurzade koşuyu 5. olarak tamamladı. 6 numaralı Sabır Çiçeği Müslüm Çelik'le 10. koşuyu kazandı.